Mayonu giy anneciğim. Bunlar senin kafana göre ayarlı mı? Herkese merhabalar. Ee, çocukları hazırlıyorum şu anda yavaş yavaş. Beslenme çantasını hazırladım. Şafak'ın domates, şöyle kayısı koydum iki tane. Salatalık, iki tane de zeytin. Şöyle yumurtalı ekmek kızarttım. Bir tane de meyveli yoğurt. Bir de elma gene koyacağım şey için, ara öğün için. Şafak'ın sınıfının bugün yüzmesi var. Yüzme çantasını da hazırladım. Neredeyse unutuyordum onu. Normalde akşam hazırlamam gerekiyordu aslında her zaman. Yani akşam hazırlardım. Artık zaten yavaş yavaş Şafak'ı alıştıracağım. Çantasını hazırlamaya, yüzme çantasını ona hazırlatacağım artık. Bu şekilde.
Oh God, please tell me I'm not the only one who's in this situation. Just when I think of you, my fingers started shaking. I've known you for two days, I'm sorry, I forgot your name, and it's not your fault, but just believe my heart is breaking into two, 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 two. I want you.
Tamam mı? Hadi. Hı, bana yardım ettin anneciğim. Hop yap. Hop yap. Herkese tekrardan merhaba. Ben sabah çocukları okula bıraktıktan sonra bir hemen bizim buradaki yakındaki çarşıya gittim. Bir H and M'e uğradım ve Savers'a da uğramam gerekiyordu. Çocuklara ve kendime bir şeyler aldım H and M'den. Şimdi onları göstereceğim. Bir de Savers Market'ten bazı e, temizlik ilaçları aldım. Onları göstereyim. Ondan sonra Tanayı aldık. Alma saatim geldi artık ben bunları alana kadar. Tanayı aldıktan sonra da bir Türk marketine gittim. Şu şekilde Savers Market'ten şöyle bir tane Fairy bulaşık ilacı aldım. Ondan sonra beyazlar için Vanish aldım. üç doksan dokuz bu Savers'ta. Bir tane de böyle renkliler için Vanish aldım. Ondan sonra şu Brillo ilaçlı telden aldım. Sonra şu e, yer dezenfekte bezlerinden aldım. Kapının girişi silmek için bunu kullanıyorum genelde. Kapı e, girişi için. Ondan sonra Savers'tan bir tane şöyle e, oje aldım kendime. Ondan sonra iki tane de Aveeno çocuklar için e, vücut losyonu aldım. Vücut kremi aldım. Çocuklarda e, cilt kuruluğu var maalesef. O yüzden böyle bir şey aldım onlara.
Savers'tan aldıklarım bu kadar. Bir de şöyle mutfak havlusu aldım üçlü. Ondan sonra başka marketten de bir tane şundan aldım. Umarım olur. Şimdi banyoya takacağım bunu. dört doksan dokuzdu bu da. Evet, H and M'den aldıklarım şu şekilde. Şöyle Şafak için şöyle bir üst buldum. Böyle bir şey arıyordum zaten. Kolu da lastikliymiş. Ee, çocuklara şöyle baharlık uzun e, ince bir şeyler arıyordum zaten. Şöyle beş pound düşmüş. Bu sekiz doksan dokuzdan beş pound'a düşmüş. on on iki yaş. Şöyle bir tane Tana'ya üst aldım. on Tana'ya değil pardon, Şafak'a üst aldım. Ondan sonra şöyle bir tane sekiz doksan dokuza şöyle Harry Potter logolu tişört aldım. Şöyle bir lacivert tişört Şafak için sekiz doksan dokuza. Ondan sonra Tana için, bu indirimde değildi değil mi? Yok. Bu da sekiz doksan dokuza Tana için dört altı yaş. Şöyle Tweety'li, Bugs Bunny'li bir tişört. Ondan sonra Tana için tekrar e, şöyle indirimden bir tane tişört buldum. beş pound'a düşmüş bu sekiz doksan dokuzdan. Şöyle Super Mario'lu. Şöyle topu e, böyle pullu, değişiyor renkleri. Şöyle bir tane beş pound'a indirimden Super Mario'lu tişört aldım Tana'ya. Şu da indirimlerin arasındaydı. Bunu kasada soracaktım indirimde mi diye. Ama unuttum çünkü şunu yırtmışlar. Gerçi otomatik olarak çıkıyor onların kasasında indirimdeyse. yedi doksan dokuz normal fiyatı ama gerçek no, e, şey indirimli fiyatı işte burada sökmüşler. Onu da unuttum ben sormaya. Şöyle bir tişört aldım. Gene şöyle pulları değişiyor. Kaplanlı bir tişört aldım Tana için. Şuna bakacağım bakalım. Neydi o? yedi doksan dokuz. Yok, o değil. Evet. dört poundmuş o. Şu dört pound. yedi doksan dokuzdan dört pound'a düşmüş. Ondan sonra ikili şöyle, bu ikili ikili birlikte satılıyor. Bunu askıda bir de aslında adam çıkarmış bunu. Ben telefonda çünkü e, E, member, membership e, numaralarımı arıyordum. Kasiyer de o arada bunların hepsi böyle çıkarmış. Şöyle yedi doksan dokuza şöyle ikili dinozorlu bir üst aldım. Gene dediğim gibi baharlık, şöyle ince penye. Değil mi? Penye o. Pek anlamıyorum ama. Ondan sonra kendime şöyle bir üst aldım. Bluz aldım. Bu on iki doksan dokuz large. Şöyle şu şekilde, şu anda deneyemeyeceğim. Şöyle denemeli olsun artık, şu şekilde olsun. Ne yapalım? Şu, şöyle bir baharlık üst aldım. Ondan sonra bir tane şöyle oversize e, tişört aldım. Şöyle Mickey Mouse'lu, ay çiçekli. Ay çiçeği değil mi bu? Evet. Şöyle Mickey Mouse'lu büyük e, beden. Yani oversize. Medium aslında bu. Ama oversize olunca şöyle daha büyük oluyor. Tam çok güzel kıyafetler vardı ama çoğu böyle e, sıfır koldu. Benim kollarda malum. O şekilde giyemiyorum. Şöyle bir tişört on iki doksan dokuza. Ondan sonra kendime şöyle bir gömlek aldım. Şöyle mavi çizgileri olan bir gömlek. Bunun bedenini sormayın gitsin. X large. Neden X large aldım? Normalde large alacaktım. Bol olsun diye. Ama bunun e, şey yapısı bir değişik. Yani küçük bir yapısı vardı. E, o yüzden X large aldım. Daha bol geniş olsun diye. Bu yirmi pound, on dokuz doksan dokuz. yirmi pound. Aslında çok da bol değil yani. Ay çok mu bol? Large mı alsaydım? Ay fazla bol sanki. Şöyle bir giyeyim bir dakika. Eğer fazla bol gelirse large'ını alacağım çünkü bu. Bilmiyorum, large gözüme çok dar gözüktü. Yapısı böyle dar gibi geldi bana. Ha, benim kollarım da geniş olduğu için zaten anca bu götürüyor beni. Oh. Bayağı bol. Bu ne? Hmm. Çok. Bakayım. Yok, bu çok aşırı bol oldu. Kolları iyi. Large'ın da kol, large'da kolumu sıkar mı acaba? Benim kollar bayağı geniş olduğu için ben bunu large'la değiştireceğim en iyisi. Fişi de alayım.
Poşet de yok. Neyse. Böyle kısa ayarda bir yıkamam lazım. Daha sonra Tanay'ı aldıktan sonra Türk marketine gittik. Dediğim gibi şöyle e, alabaş sebzesi aldım. Şöyle havuç aldım. Sonra kabak aldım oradan. Şöyle incir aldım. İşte kefir aldım. Şöyle e, çilek istedi Tanay Bey. Çilek aldım. Bunları yerleştireceğim dolaba. Ama önce to- dolabı bir e, toparlayıp düzenleyip silmem gerekiyor. Silip düzenlemem gerekiyor daha doğrusu. Raflar bayağı kirli.
Bu şekilde tertemiz. Hepsini yıkadım, yerleştirdim. Evet, ben Şafak'ı okuldan aldım geldim. Ee, Şafak'a bir tane kazak ısmarlamıştım. İndirime girmişti. altı pound'a düşmüştü. Şafak aç bakalım, sen kendin aç. Bugün e, ben Şafak'ı almaya giderken postacı getirmiş. Kurye daha doğrusu. Komşuya bırakmış. Komşum verdi sağ olsun. Üstüne de yoğurt mu döktün annem?
Evet.
Bu altı pound'a düşmüştü. Normal fiyatı ne kadardı? Tanay da tişörtünü giydi. Beğendin mi Tanay? Bunları yıkayacaktım aslında daha. Bunu da sökelim anneciğim.
Ne o?
Yapışkanı da çıkartalım. Hı. Yıkayacağız bunları, tamam mı? Bu on üç pound'dan altı pound'a düşmüş. Çek çıkar anneciğim. Ne bu Şafak?
Harry Potter.
Evet. Bakayım yünlü mü bu? Aa, yünlüymüş. O yüzden ucuzlamış. Ama on on iki yaş seneye yine giyersin.
on iki yaş mı?
Evet. Kaç yaş?
on ve on iki yaş.
on on iki yaş arası yani giyilebiliyormuş. Sen de on yaşına gireceksin zaten.
Evet.
Güle güle giy anneciğim. Rüzgar vardı, saçlarım darmadağınık. Zaten dağınık. Böyle tiftik tiftik duruyor ama. Şimdi Şafak bugün yüzme yaptığı için şimdi onu banyo yaptıracağım. Hemen yüzme çantasındaki e, havlusunu falan yıkamaya atacağım. Bu yeni aldıklarımı da şöyle bir kısa ayarda yıkayacağım ama renkleri birbirine tutmadığı için onları ayrı ayrı hemen kısa otuz dakikalık bir e, Kısa ayarda yıkayıp çıkartacağım.